Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hay Day çekeceğiz. Bugün iki kat X P var. İki kat kamyonlarda X P var. Biraz kamyon göndereceğiz. Gemi gelmiş. Şuradan hızlıca gemileri gö- gemiyi göndereyim. Patates istiyor. Akşam bayağı bir şey üretmiştim diye hatırlıyorum. Şunu göndereyim bir. Bir tane yapboz parçası veriyor. Verdi. Şuradan şunları hasat edeyim. Ekinlerimizi. Oo, bir tane civata verdi. Hiç yoktu. Çok az vardı bende. Evet. Sen ne istiyorsun? Süt istiyorsun. O on tane şey istiyor. Ben seni direkt göndereceğim. Bir tane yumurta istiyor. Şuradan alayım bir tane yumurta. Hiç mi yumurta yok? Şu sütü alayım o zaman. Süt istiyordu çünkü Ernest. Ernest amcam. Birazdan şeye de bakarız. Kasabaya da. Kasabadan da üretmiştim bayağı. Ürünler var. Aa, bunun açılmasına on üç saat kırk sekiz dakika var. Buna bir gün beş saat daha var. Şu zeytinyağlarını ben bir toplayayım. Sıfır tane yumurta. Sıfır tane yumurta. Oo, dört tane şey var. Çok güzel. Şunu da alayım. Hadi şunları da alayım. Çok güzel kaptık bunu. Bir tane reçel var. Reçel. Heh, şunu da alayım. Güzel topladık. Bulduk her şeyi. Biberli mısırda bir şey var mıdır? Yokmuş. Yumurta. Yes. Biraz kasabayı toplayayım. Aa, bizim mahalle göndermiş. İyi bir mahalleniz olması lazım. Bu oyunda iyi olabilmeniz için. Ne istesem gönderiyorlar. Onlardan sağ olsun. Ha, verdiler. Evet, dediğim gibi bayağı üretmiştim. Bunu da vereyim. Sütüm var sonuçta. Çok güzel verdiler. Ne verdin? Balta. Ne verdin? Körek.
Şuradan bir, biraz alabilirim. Toplam maksimum kırk iki kişi alabiliyoruz şeye. Ben şuradan biraz boşaltayım. Ya şu tek kalanlardan hediye hediye veriyor biliyorsunuz. Bayağı gönderdim onu kahvaltı. Evet. Sıfır tane kalmış. Üretmiştim ama ben bunu. Verdim gitti. Bunu göndereyim ya, o değerli. Şunu da verdim. Neyse onları boşaltırım. Bugün kamyon görevi var. Kamyon göndermem lazım. Şuradan bir şey daha isteyeyim. Ne isteyeyim, ne isteyeyim, ne isteyeyim. Şundan isteyeyim. İsteyeyim ne? Ne alabilirim? Şunu vereyim. Balık burger. Dört tane şey istedi. Ben de sıfır tane koydu şimdi. Aa varmış. Bir tane. Şimdi gelsin şunları toplayayım. Şeyde patlattık. Bir daha patlat. Şunu da alayım. Ağıl dolu. Şuradan ne istiyorsun? Oo. Bu bende yok. Geç sıradaki. Göndereyim. Şuradan on tane zeytinyağım var. Şuradan şunu yapayım. İki tane. Şu makarnayı da alayım. Şuradan onu da göndereyim. Şunda ama hiç şeyim yok. O salsa. Hangisini göndereyim? Salsayı vereyim.
Salsa daha önemli. Bakayım. Salsa on yedi dakika daha iyi bence. Geldi. Of. iki bin yedi yüz veriyor. Portakal suyu inşallah üretmişimdir. Ne çıktı, üretmemiş. Hepsini açtık vallahi. Şu makarnalardan da alayım. Tako, takoları da alayım. Yarın, yarın şu wok mutfağı açılır. Diğerinin bir gün daha kalıyor. Bir günü daha kalıyor. Şunu göndereyim, sekiz yüz altmış veriyor. Şunu vereyim mi? Vereyim ya. Az ama vereyim. bin dört yüz veriyor. Şurada var. Hiç şey yok. Şu demir lazım. Ağıl dolu. Şöyle verdim. Şurada ne istiyormuş? Of, şundan istiyor. Şundan. Evet, yapmış. Evet. Her zamanki gibi ben. Ben şunu göndereyim. üç yüz bin olacağız X P olarak. on iki tane elmas veriyor. Şunları da alayım diyeceğim ama depo dolacak hemen. dört saati kalmış. Kamyonum geldi. Bundan çok bulduk ya. Acayip bulduk. on tane şey var. Onun yanında bir şey koymuşlar. Hayır. Bir de bir tane şey gelmiş, istek gelmiş. Burcu. Bundan da bir tane kalmış. Sıfır tane balık. Bir tane kalmış. Oo.
Of. Ama dedim. Bütün şey mahvoldu. Oraya şundan koyayım bir tane. Öyle yaptım. Hadi göndereyim bitsin. Oh. Ne gelsin? Şu yeni gelenden versin. Bir hak daha mı verdi? Verme, hayır. Hayır ya. Ne işe yarıyor? Bir bakacağım. Değiştir desem. Şunun yerine değiştirebilirim. Hadi neyse. Kötü. Bunu vereyim. Şu salataları. Bir tane bir. Ben bir tane daha koyayım. Limonu da alayım. Çok limon var zaten. Dört tane makarnaya elveda. Altı tane kalmış. Oh. Şundan bir tane verdim. Şunu da verdim. Som almış Burcu. O iki tane göndermişler. Allah razı olsun. Yine derbi var. İki tane plaj kafe. Şu iyiymiş. İki tane şu olabilir. Dur bakayım. Aa, bir tane daha var. Alayım ben ama. Ekin var mı? Ekin yok. Verdim gitti. Bu üç tane şey istiyor.
Erik. Şuradan dört tane şey. Sıradaki ne var şu kamyonda? Portakal suyu, vişneli. Şu dondurmayı vereyim ben. Üç tane koydum. Şu. Bu adamın süresi bitiyor zaten, ben şunu atayım. Çünkü hiç kalmamış. Şuraya bakayım. Katıranı kaçırmış. Patlıcanı da alayım. Aha, beş tane. Şu iyi oldu. Ağzım doluyken şu ıstakozları da alayım. Altı tane ıstakozum vardı. Beş tane de, ah bir tane vermiş. Şu da var. Şuradan şapkalarını da öğretmişim. Bir tane vereyim. Daha yirmi üç saat altı dakikası var. Yarına şu açılır. on üç saati var. Saat kaç şu anda? on iki. Gece bir gibi. Orada ayakta olursam alırım gece bir gibi. Hatta bir şey de koyabilirim. Şu dondurmaları sıfırladık neredeyse. Dondurma kalmadı. Bir tane, üç tane, altı tane vardı. Vardı o zaman. Gazeteden almıştık. Şunlardan alayım.
Şunu yükseltmek istiyorum. Tuğla diyeyim. Beyaz diyeyim ama taslak istiyor. Taslak için derbiden bekleyin falan yazıyordu. Derbiye gelmiş mi taslak? Gelmemiş. Taslak gelmemiş derbiye. Son olsun. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.